Hayırlı olsun. 200 civarı şu an sporcu katılımımız. Kayıtlar 15'te sonra tam olarak. Herkese günaydın. Hoş geldiniz öncelikle. Şansımıza havayı geç. Parkurumuz aynı şekilde 70 kilometre. Yola geldi köyü sapağından dönüp geliyoruz. Hava gördüğünüz gibi rüzgar durumu iyi. Geçen sene belli bir katılım sayısında bulunduğumuzdan dolayı takım araçlarını dahil etmiştik. Yoğun sayılar arasında takım araçları katılım var çünkü. Ön tarafa numara takma durumundayız. Numaralar finişten geçerken gözükmesi bizler için önemli. Numaralarınız finişten geçerken özellikle görünsün. Buna dikkat edersek üstte rüzgarlıklarımız var.
Katılımlarından dolayı tüm sporcularımıza, hanımefendilere, beyefendilere çok teşekkür ediyoruz. Organizasyonda emeği geçen tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Kazasız, belasız çok güzel bir organizasyon olmasını diliyor. Tüm sporculara başarılar diliyorum.
9, 8, 7, 6. Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Kazasız belasız güzel bir yarış olması dilekleriyle hepinize başarılar diliyoruz.
Bayraklar eller havaya. Bugün bayramımız var.
Evet. Alkışlarımızla. Evet. Alkışlar. Allah. Bravo. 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 Tebrikler. Harikasınız. Master A kategorisinin podyum sıralamasını okuyacağım. Alkışlarla podyuma alıyoruz. Edirne Belediyesi, Edirne Gençlik Spor İl Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, İl Sağlık Müdürlüğü, Kızılay Spor'da başarılı olmak için bütün milletçe sporun niteliğini ve değerini anlayarak spora kalpten sevgiyle bağlanmak. Öncelikle genel klasman birincimizi podyuma davet ediyorum büyük alkışlarla. Şevket Özer. Evet. Evet. Genel klasman birincimize ödüllerini takdim etmek üzere Sayın Valimiz Ali Uysal'ı podyuma davet ediyoruz. Bir Cumhuriyet altını verdik bu şekilde madalyasıyla beraber. Evet, kupa.